Alev Hanım sen miydin lan Jatari?
<laughs>
Harbi nerede ya bu para? üç lira verelim. Çağrı abi biraz para harcamak ister misin? Hayal dünyamızda olacak bir şekilde. <laughs> Oğlum siz manyak mısınız ya? Bir tane bundan alırım hocam. otuz beşli çok haber. <laughs> Patates soğan da alayım. iPhone on iki Pro Max.
Bana da alsana bir tane kanka.
Bir tane sana Google istiyor musun?
Olur, alayım bir tane.
Samet?
Yok, ben istemiyorum.
Tamam. PlayStation beş isteyen var mı?
Bana alsana kanka.
Bana da al PlayStation.
İki.
Tesla.
Nesrin istiyor musun? PlayStation beş istiyor musun Nesrin? Ben de bir tane daha var da bir tane daha alayım. Bir tane de chat alıyorum bir tane.
Çağır. Bana da bana da bana da bana da.
Bana da aldın mı?
Tamam, Nuriye de aldım.
Tesla. Ben Tesla istiyorum.
iPhone bana da iPhone da iPhone da bana.
iPhone'da mı? Tamam, iPhone'da aldım sana. Kuzu pirzola yemek isteyenler ısmarlayayım.
Kanka vallahi bir şey diyeyim mi? Nasıl giderdi biliyor musun?
Tamam, Discord'daki odaya ısmarladım.
Ben alırım.
Ben kendime bir tane AirPods alıyorum, size lazım olmaz bu. Ee, Tesla mı istiyorsun lan Gugu?
Tesla, Tesla bana. Evet.
Ne zaman? Doğum günün ne zaman?
yirmi iki Aralık.
Tamam hadi bir tane alıyorum.
Bana da bir tane Egea alsana, Egea.
Fiat Ege'ye alıyorum sana, vizyonsuz gerizekalı. Aldım bir tane. <laughs>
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 Sana Nesrin ayçiçek yağı alayım mı Nesrin?
Olur.
<laughs> Aa, kendime bir tane havuzlu villa aldım. Ee, iPad Pro isteyen var mı? iPad Pro isteyen.
Karaman ister onu. Karaman çizim
Karavanı aldım.
Kanka kara...
mizim yapıyor.
Bir de Mami'yi alıyorum. Mami buradan takılır.
<laughs>
Ee, Binance Coin diyor. Yok. Altın musluk gerek. Bebek bezi
Bana Instagram'ı alsana Çağrı lan.
yok. Çok pahalı. Survivor adasını alalım mı lan,
Çağrı F otuz beş.
Param var.
Survivor adasını?
Olur olur.
Oo alsana.
Aa.
Ama çok büyük bir yatırım olur.
Büyük makara döner araba kanka.
Çağrı bir F otuz beş alsana ya. Bir egzoz açıp gezeyim.
Ya F otuz beşi kim sürecek ya amına koyayım Gugu ya?
Ben sürerim abi her türlü.
Oğlum Samet iyi pilot ha.
Ha, yarak sürersin. Neymar'ı alalım mı? Discord'a getiririz, oyun oynatırız.
Ekibe diyorsun.
He.
Ne Neymar olmaz ki ya.
Yayıncı abi zaten mesaj atsa gelir belki.
Külçe altın diyor. Bir tane külçe altın kenara atarım. Mercedes S altı yüz.
Şarkı söyleyen Mbappe olur gibi ama.
Bir tane Mercedes aldım. Bir tane Bitcoin aldım. Değerlenir. Ee, ne kadar yapmış? iki milyon yedi yüz seksen iki bin dolar yapmış.
Ne kadarımız kaldı?
<laughs> yüz yirmi yedi milyar <laughs> dokuz yüz doksan yedi binimiz kaldı. E tamam, birer tane iPhone'unu alalım o zaman. Madem öyle. PlayStation'da bir tane daha arttırıyorum. Hadi AirPods'u da aldım. Pirzola'dan da biraz daha aldım. Şunlardan aldım.
Ben Lil Uzi'nin e, alnındaki elması alabilir miyim?
Bunu takacağım mı ama? Alnına takacağım mı takmayacağım mı? Onu söyle.
Takacağım, takacağım.
Tamam, takacaksan sana bir tane bundan alıyorum.
Eyvallah kardeşim.
Ben Houston Rockets'i alıyorum hocam. Bundan sonra.
Abi İrfan Can sakatlandı. Mbappe'yi de alalım. Sol kanatta oynasın. dört maç kaldı. dört maçlığına.
Şakacı kimliğinin yanında adam gibi adam seviliyorsun.
Tamam, Mbappe'yi de aldım. O zaman Neymar'ı da alıyorum sağ tarafa.
D bir günde yüz yüze tanışırız inşallah ekibe de
Bizde Mesut var. Beşiktaş'ta oynar Neymar o zaman.
Beşiktaş'a alırım oğlum zaten.
selamlarlar, D.
King Black Mamba yüz T L göndermiş. Şakacı kimliğinin yanında adam gibi adam seviyorsun. Bir günde yüz yüze tanışırız inşallah. Ekibe de selamlar demiş. King Black Mamba'ya çok teşekkür ediyorum desteğin için. Çok sağ ol bro. Yayın arkadaşlar biraz uzadı yani, öyle söyleyeyim sana. Twitter'ı almıyorum.
Kanka şey yapsak mı?
Şimdi ne yaptı? Burası ne yaptı? Ulan Allah Allah.
Mete burada değil. Mete'ye de bir roket alalım mı?
Bir tane uçak alayım. Survivor adasından da alıyorum.
Bak yukarıda vardı.
Instagram uygulamasını da aldım.
Spe
İstanbul Havaalanı'nı da alıyorum.
Şşş.
Bitcoin Air Max alıyorum.
Mete'ye de bir havuzlu villa alalım lan Çağrı.
Bir tane Osman Gazi Köprüsü aldım. iki artı bir ev aldım. Gemicik aldım bir tane. Çeyrek altın aldım. Pudra şekerinin Nesrin sana alıyorum. Ee,
Teşekkür ederim.
<laughs> Burj Khalifa'yı da aldım.
Çağrı.
Efendim.
Bir de bez alalım be.
Bez mi abi?
He, çok gidiyor biliyor musun?
Tamam, senin bebeğe bez alıyorum abi. Biraz bak, biraz fazla alayım.
Bir on koli falan he.
Büyüyene kadar artık bunlar idare eder diye düşünüyorum.
Oh oh.
Yeterli mi abi yüz tane?
E, yeter herhalde.
Yeter.
O zamana kadar yürür herhalde.
<laughs> Bir de çeyrek altın abi takamamıştık çocuğa. Ben bir de çeyrek altın alıyorum.
He, iyi, <laughs> iyi olur.
<laughs>
Çeyrek alma. Bencillik yapma, al birazcık ya.
Salak çeyrek var.
Bir tane külçe mülçe al lan bari.
yirmi tane çeyrek altın aldım abi.
Heh.
Şimdi matematiksel olarak hesaplayıp kaç tane tam altına tekabül ediyor.
Olur, o da olur.
Porsche Cayenne'den ben bir tane daha alıyorum. Bir de beyaz rengini alacağım. otuz beşli Çokomel'den Nesin istiyor musun Çokomel? Yer misin?
Olur, onu da yerim.
Tamam. Ekmek. Samet'e de ekmek alıyorum. Ekmek arası yapıyor geceleri. <laughs> Ejder meyvesini alıyorum. Samet'e bir de ejder meyvesi alıyorum.
Tropikal, tropikal sever. Ortağım.
Orospu çocuğu arasında salam malam da al bari.
<laughs> Salam yok ortağım. Bir de bir litre süt aldım sana. Bir de biyo...
Boş ekmek mi yiyeceğim?
Kendime bir de aşı aldım iki doz.
Aşı alışı.
Big Mac menüyü aldım.
<chuckles>
Çete dağıtırız bunlardan. Ee, evet ne kadar gelmiş? Biz hesabımı...
Sen ne aldın ya bu kadar?
Aa, kuzu pirzola.
Bir şeyleri abartmışsın Çağrı.
Şurada Burj Khalifa çok pahalı.
Ne kadar? yüz on yedi milyon sekiz yüz beş yüz on yedi milyar sekiz yüz beş milyon yüz yirmi dokuz bin beş yüz seksen altı dolar tutmuş.
Milyar.
Şuradan alalım.
Sen Instagram mı aldın?
Şuradan, evet, Instagram'ı aldım.
O kanka çok pahalı.
Yeni kural getiriyorum.
Baksana bir.
Instagram'ı aldım. Bundan sonra yeni kural getiriyorum.
<laughs> Her link Samet'e çıkıyor değil mi her şeye basınca?
Arkadaşlar. Fotoğraf atmayan profiller kapatılıyor. Onu da söyleyeyim.
Ana sayfaya ana, ana sayfaya samet yılmaz nokta z yazsana.
Story.
Harca harca bitmem.
Girişine Instagram'ın.
Evet arkadaşlar. Dizi Sarus yedinci ayını kutlamış. İyi yayınlar Kegri'cim demiş. Hoş geldin canım. C S kırk yedi Ebonivon'a abonelik göndermiş. Sağ olsun. Ee, eyvallah. S sıfır dokuz K beş de göndermiş. İzle de bıçak nasıl atılır öğren. Kanka. Bak şimdi. Şarkı çıkmasın.
I am stuck.
Ananı sikeyim.